O PKK hain terör örgütü, o hele DAEŞ, PYD, onlar hayır diyor. Bir de alçak FETÖ terör örgütü var ya, kanlı, gerçekten melun o Prensibü'deki o kişi de diyor ki aman hayır deyin diyor. Neden? İşte onlar inat, küresel güç, büyük Türkiye istikrar için, refah seviyesinin artması için güçlü yönetim, güçlü meclis ve bağımsız ve tarafsız yargı için evet diyeceğiz. Çaresi yok. Hayır diyenlere sorun Allah aşkına. 18 onlara şunu soracaksınız. Burada gelirler. Ya deyin ki 18 maddede ne var itiraz ettiğin? Diyor ki 18 yaşındaki gençler işte niye çelik çomak oynasın diyor. Bunlar mesleğine işi var diyor. Ya sadece 18 yaş değil. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Onlar Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yaşında fethetti? Onlar da çocuklar diyor onlara çelik çomak oynasın. Biz gençlerimize güveniyoruz. Onlar aslan gibi geleceğimizin teminatı. Dolayısıyla 18 ve 25 yaşa kadar 7,5 milyon gencimize de seçilme hakkı tanıyoruz bu anayasayla. Evet mi? Gençlerimize güveniyor muyuz? İşte Ayhan Bey, Bülent Bey, bir de üçüncü vekil de Çanakkale'nin benim. Üç vekil olarak <laughs> teşekkür ediyoruz. Tabii buraya 7 tane Çan'a, sadece Çan'a 7 tane baraj kazandırmış olacağız. Çan barajlar ilçesi olacak. Göletlerden de değerli kardeşler 2 tane de gölet yapacağız. Hacılar Göleti, bir de Karlı Göleti olmak üzere 2 tane göleti de sizlere kazandıracağız. Demek ki 4, 3 daha 7, 2 daha 9 tane. Allah bereket versin. 9, tabii bunların sulamaları var. Dere ıslahlarını söyledim. Yani Çan'a biz ne gerekiyorsa yapacağız. Bunlar özellikle DSİ burada gerçekten çok çalışıyor. Peki Orman Teşkilatı ne yapacak? Orman Teşkilatı da Çan'da gerçekten yeni bir anlayışla orman köylerindeki vatandaşlara gelir getirici bir takım ürünler dikerek vatandaşlara dağıtıyoruz. Biz gittiğimiz her yerde mesela Bahadırlı'da bugün kura çekeceğiz. Bahadırlı köyde yaşayan ailelere fıstık çamı dikiyoruz. 3 yıl bakımı masrafları bize ait.
Kura çekip bölüyoruz, parselliyoruz. Eşit şekilde herkes gözümüzün önünde kura çekiyor. Vatandaşa 49 yılına geliri size ait diyoruz. İşte bu da çok önemli. Neden? Biz diyoruz ki her şey insan için. Her şey millet için. Dolayısıyla insanı yaşat ki devlet yaşasın. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı özellikle bize artık orman köylerini ormancılar Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında kalkındıracak. Yani artık orman teşkilatı orman köylerinin kalkınmada lokomotif olacak değerli kardeşler. Bunu da özetle belirteyim. Bal ormanı, orköy kredileri, süt sığırcılığı, koyuncuk ne isterseniz sizlere her türlü imkan sağlanacak. Bu müjdeyi de vereyim. Mesela bugün süt sığırcılığı için kredi vereceğiz. Vatandaşlar talep edecek, biz size yardımcı olacağız. Çünkü ne diyoruz? Her şey millet için. Sevgili kardeşlerim, bir de burada özellikle gelirken Orman Teşkilatımız burada 3000 tane fidan getirdi. Sizlere biraz sonra şu karşıda biz Çanakkale'yi çok seviyoruz. Esasen Çanakkale'ye şu ana kadar 16 milyarlık yatırım yaptık. 16 milyar, 16 katrilyon. Yani şimdiye kadar görülmemiş bir şey. Daha önce var ya Çanakkale eski hükümetler döneminde kıyıda köşede kalmış, kimsenin uğramadığı böyle bir yatırımların yapılmadığı bir ilimizdi. Ama ilk defa Çanakkale'yi Recep Tayyip Erdoğan hatırladı. Bizzat bana şu talimatı verdi. Veysel Hoca, Çanakkale için ne yapılsa azdır. Orası için kesenin ağzını aç. Ne gerekiyorsa bunlar yap. Baraj, gölet, sulama tesisleri, teraslar, ormancılık faaliyetleri. Ayrıca Gelibolu'daki bütün şehitleri ihya edeceksin. Gelibolu destanı özellikle Çanakkale Destan Tanıtım Merkezi yapacaksın dedi. Hakikaten biz şu ana kadar bakanlıklar içinde Çanakkale'ye en büyük yatırım yapan bakanlık olmanın şerefini taşıyorum. Biz 2 milyar 675 milyon TL yatırım yapmışız. Yani bugünkü müjde ve bugünkü yatırımlarla yaklaşık olarak 3 milyar TL, 3 katrilyonluk yatırımla bakanlıklar içinde bayrağı biz aldık. Ama yatırımlar hızla devam ediyor. Hatta şu anda bizim sizlere bir müjde daha vereyim. Bizim Çanakkale ile ilgili olarak Marmara Gelişim Projesi bu bölge için Asya yakasındaki Çanakkale'nin Avrupa yakasında kısmı var Gelibolu. Asya yakasında bu ilçeleriniz var. Sizler için Marmara Gelişim Projesi hazırladık. 2019 yıl sonuna kadar burada gördüğünüz gibi 20 milyar 903 milyon TL, yani 21 katrilyonluk yatırım yapılacak. Allah nasip ederse bitiş tarihini biliyor musunuz? 31 Aralık 2019 saat 16.59. Kime sorarsanız. Recep Karakuş. Sezgin. Ahmet Ali Hikmet Ergin.
Ülkemize, milletimize, Çanakkale'mize hayırlı uğurlu olsun.
26 milyar kilowatt saatten 93,5 milyar kilowatt saate çıkardık. Bölge gelişim ve kalkınma projelerimiz olan Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Orta Anadolu, Batı Karadeniz, Marmara, Trakya, Ege, Akdeniz ve Konya Ovası gelişim